Peygamber Efendimizin Tevrat'taki ismi nedir?
Vallahi biliyordum ama hatırlayamadım ki.
Hmm.
Vallahi.
Peygamber Efendimizin Tevrat'taki ismi nedir?
Ben Muhammed olarak biliyorum. Ben başka ismini bilmiyorum.
Hmm. Peygamber Efendimizin Tevrat'taki ismi nedir?
Bilmiyorum.
Peygamber Efendimizin Tevrat'taki ismi nedir?
Muhammed Emin miydi? Yok. Hmm, Muhammed hmm, ne olabilir? Bilmiyorum vallahi.
Peygamber Efendimizin Tevrat'taki ismi nedir?
Neydeki?
Tevrat'taki.
Tevrat'taki ismi e, Muhammed belki. E, bilmiyorum. <laughs>
Peygamber Efendimizin Tevrat'taki ismi nedir?
Muhammed Emin mi?
Yok.
<laughs> Bilmiyorum.
Görücü usulü evlilik mi yoksa tanışarak evlilik mi?
Tanışarak evlilik.
Neden?
Çünkü yani sonuçta kendin evleniyorsun, bir hayat kuruyorsun.
Hı hı.
Ee, kendin tanışman daha doğru olur olur. Çünkü ileride görücü usulü evlendiğin zaman bunun sıkıntısını yaşayıp ailene yansıtabilirsin. O yüzden bence e, kendi isteğinle tanışmak daha doğru olur diye düşünüyorum.
Hmm. Peki şu anda ayrılıkların çoğu e, tanışarak olan evliliklerden oluyormuş. Yani görücü usulü evlilikler daha uzun sürüyormuş.
Ya çünkü aileler söz konusu olduğu zaman o yönden de e, daha sağlam adımlarla olabiliyor.
Hı hı.
Tabii e, kendin tanıştığın zaman da böyle bir sıkıntı oluyor. Tahammül seviyesi düşüyor. Maddi kaynaklı da olabiliyor tabii ki.
Hı. Hı hı.
Birçok sebebi var yani şu anda öyle söyleyebilirim.
Evet. Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.